Fenerbahçe'de teknik direktör konusu artık nihayete kavuşuyor. Daha Vitor Pereira görevdeyken teknik direktör çalışmaları başlamıştı. Ve Ali Koç dünyaca ünlü ismi getirip üzerindeki eleştirileri bitirmek istiyordu. Ancak önemli teknik adam adayları devre arası görevi kabul etmeye sıcak bakmadı. Bu isimlerden biri de Joachim Löw'dü. Alman çalıştırıcıyla yeni sezon için görüşmeler uzun süredir devam ediyordu. Yapılan birçok görüşmenin ardından Löw'le birçok konuda anlaşma sağlandı. Gelecek hafta yani altı Mart'taki Trabzonspor maçının hemen sonrasında Başkan Ali Koç'un Almanya'ya gideceği ve Löw ile yüz yüze son bir görüşme yapacağı öğrenildi. Hatta Löw'ün de bu sezon özelinde Fenerbahçe'nin maçlarını izlediği de biliniyor. Bu görüşmede artık iki tarafın kesin anlaşmaya varıp ardından resmi mukavele sürecine geçilmesi bekleniyor. altmış üç yaşındaki deneyimli teknik adamın sadece üst yapı değil, altyapı ile de yetkili olacağı ifade edildi. Bu sayede Sarı Lacivertlerde bir oyun kültürü oluşturulması hedefleniyor. Ayrıca mevcut teknik direktör İsmail Kartal'ın da Löw'ün ekibinde yer alacağı dile getirildi. İkili bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz sezonunda da Fenerbahçe'de beraber çalışmıştı. Löw'ün kendi ekibiyle A takımda yeni bir yapı kuracağı da aktarıldı. Mart ayı içerisinde Joachim Löw için resmi bir açıklama bekleniyor.